Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar dün istihdam verisi geldi. İşsizlik maaşı başvuruları geldi ABD tarafında. Bu tarafta tabii beklentilerden iyi bir veri geldi. Bu da talep yönlü enflasyonun devamlılığını ortaya koyuyor. Haliyle FED üyeleri malumunuz söylemişlerdi, yani tedarik zinciri sebebiyle bizim enflasyonumuz geçici, hani bu problemler giderildiğinde enflasyon bu kadar yüksek seyretmeyecek diye. Lakin talep tarafı da güçlü olduğu için biz faiz artışlarına başlıyoruz diye bir demeçte bulunmuşlardı bir sene önce. Lakin gözüken o ki yani yapılmış olan faiz artışlarında talep üzerindeki etkisinin sınırlı olduğu gözüküyor ve tedarik zinciri konusundaki sıkıntılar ise devam ediyor. Şimdi arkadaşlar dönüp rapora baktığımızda dünkü veri sonrasında 19.000'li seviyelere doğru geldik ki bu arz tarafında hani önceden tahmin ediliyormuşçasına arzı azaltmışlardı. Şimdi talep tarafına baktığımızda 23 seviyesindeyiz. Burada çok değişiklik yok. Opsiyonlara baktığımızda putlar biraz daha arttı diyebilirim. Lakin işte bugün için yazılanlara baktığımızda 17.500-20.500 bandında bir fiyatlama gözüküyor. Yarın için de gene benzer durum var. Lakin önümüzde FOMC toplantısı var arkadaşlar. Yani FED toplanacak. Önümüzdeki süreçte bir faiz yani 150 baz puan fiyatlanıyor. Hatta 175 de artık fiyatlanmaya başladı diyebilirim. Enflasyon bu şekilde devam ettiği sürece de sıkı para politikasının devamlılığı söz konusu. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. TLM için 0.36 destek, 0.39 direnci arkadaşlar. Tron için 1.14 destek, 1.19 direnci. TWT için arkadaşlar 19.80 destek, 21.5 direnci. UMA için arkadaşlar 39.8 desteği, 43.40 direnci. VET'e geldiğimizde 0.38 destek, 0.45 direnç. WAVES için 54 destek, 63 direnci. XLM'ye geldiğimizde 2.02 destek, 2.12 direnç. Ripple için 7.58 destek, 8.90 direnci. Son olarak Tezos için arkadaşlar 23.90 destek, yukarıda ise 25.7 direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.